Dünyanın en büyük 7. coğrafi alanı ve en büyük ikinci nüfusuna sahip olan Hindistan'da bugün itibarıyla 22 milyonu bulan nüfuslarıyla Urduca konuşmalarına rağmen özbeöz Türk kanı taşıyan Mughal Türkleri yaşıyor. Her ne kadar İngilizler Hint, Moğol veya Mughal İmparatorluğu diyerek Türk kimliğini gizlemeye çalışsalar da Babürlerin torunları olan Türkler halen varlıklarını sürdürüyor. Gerek kütüphanelerde gerek internette Hint-Türk adı altında arama yaparsanız bulacaklarınız sınırlı. Hint-Mughal olarak arama yaparsanız farklı farklı kaynaklara ulaşabilirsiniz. Hindistan'ın farklı bölgelerinde yaşayan Türklerin en yoğun olduğu bölgelerden biri Moradabad şehri ve çevresi. Kahvaltıyı genelde meyveyle yapıyorlar. Kahvaltının ardından sohbetler ediliyor. Sohbette söz alim kişiye bırakılıyor. Bu alimler çocukluktan beri öğrendikleri ve tecrübelerini yeni nesillere aktarıyor. Çocukların sokaklarda oyun oynaması bizim için son zamanlarda ender rastlanan bir durum olsa da oradaki çocuklar zamanlarının çoğunu hala sokaklarda oyun oynayarak geçiriyor. Bölgede yaşayan Türklerin tamamı Müslüman. Dini eğitim veren medreselere de sahipler. Hindistan'da aylarca durdum ama sığır eti yemedim derseniz herkes inanır. Ama bir Türk köyüne gidip sığır eti yiyemedim derseniz bu hiç inandırıcı olmaz. Anadolu'da görmeye aşina olduğumuz birçok görüntüyü Mugallar'da da görüyoruz. Çeyiz sandıkları raflara dizilen yemek takımları gibi. Bazı çeyizlerin içerisinde otomobil bile olabiliyor. Düğünlerde aynı bizim düğünlerimiz gibi uzun araç konvoyları oluşuyor. Gelin ve damada para takmak yerine kağıt parayla örülmüş önlük damada giydirilir. Takılarsa ayrı bir çantayla getirilip köyün yaşlılarınca kontrol edilip sayılıyor ve sonra güvenilir birine teslim ediliyor. Düğünlerde eğlenceler de var fakat bizimkilerden biraz farklı ve kısa sürüyor. Silah atışlarının da yapıldığı bu düğünlerde nikahlarsa Hanefi geleneğine göre kıyılıyor. Camilerde namazdan sonra cemaat Kur'an okuma, naat ve mevlüt gibi faaliyetler yapıyor. Hindistan'daki Türklerin Türkiye'den beklentileri de var. Diyorlar ki biz 400 yıl boyunca dilimizi kaybettik. Kültürümüzün de bir kısmını kaybettik. Türkiye bizimle ilgilensin, biz kaybettiklerimizi yeniden kazanmak istiyoruz. Türkiye ya buraya öğretmen göndersin, çocuklarımıza Türkçe öğretsin ya da çocuklarımızı Türkiye'ye götürüp eğitsin ve geri göndersin. Dünyanın en büyük 7. coğrafi alanı ve en büyük ikinci nüfusuna sahip olan Hindistan'da bugün itibarıyla 22 milyonu bulan nüfuslarıyla Urduca konuşmalarına rağmen özbeöz Türk kanı taşıyan Mughal Türkleri yaşıyor.